Herkese yeni videomuzdan selamlar. Videoya başlamadan önce bir duyuru yapmalıyım. Siz değerli takipçilerime telefon tutucu hediye etmek istiyorum. Sürüş güvenliği açısından önemli olan bu aksesuar bence kullanmaya değer. Kanalımıza abone olup bu videomuza videodaki modelin adını yorum yazan abonelerimden bir tanesini seçip hediyemizi kargo ile kendisine ulaştıracağız. Haydi videoya başlayalım. Volvo'nun en küçük SUV'si ve ilk tam elektrikli aracı olan XC40'ı sizler için detaylandırıyoruz. Elektrikli araç furyasına katılan Volvo, yaptığı açıklamalar neticesinde 10 yıl içinde tüm modellerinin elektrikli olacağını söylemişti. Bu hedefi için ilk adımı XC40 ile attı. Bunun dışında çevreci bir vizyona sahip olan Volvo, elektrikli araçlarında deri döşeme dahi kullanmıyor. Zaten deri döşeme, kışın üşüten, yazın terleten garip bir donanım. Öyle değil mi? Buyurun videomuza geçelim. Her zaman olduğu gibi ilk olarak tasarım detaylarından başlayalım. Ön cephede alt tarafında az bir açıklık bırakılmış, tamamen kapalı bir ön panjur görüyoruz. Buna ek olarak adeta artık Volvo'nun imzası haline gelmiş, torun çekici olarak bildiğimiz LED far grubu bu araca da çok yakışmış. Yan cepheye geçtiğimiz zaman bizleri 19 inç boyutundaki çok şık elmas kesim jantlar karşılıyor. Bunun dışında marşpiyerlerdeki ve dodiklerdeki plastik kaplamalar aracın küçük de olsa bir SUV olduğunu vurguluyor. Volvo araçlarında çok sevilen bir detay olarak kapının kapı eşiklerini de kapatması araca inip binen kullanıcıların paçalarını kirlenmekten koruyor. XC40'ın tavanını siyah olarak tasarlayan Volvo sanki kullanıcılara gelecekte güneş paneli kullanacağının haberini veriyor. Buna ek olarak yan aynaları ve C sütununu da siyah tercih eden Volvo araçta gayet güzel bir renk uyumu yakalamış. Şarj girişini fosil yakıtlı modellerdekiyle aynı yere konumlandıran Volvo hem AC hem de DC şarjı destekliyor. Arka cepheye geldiğimizde standart XC40'larla aynı yüz bizleri karşılıyor. Bagaj kapağının altında kullanıcılara 413 litrelik bir hacim görünüyor. Sizlerin de bildiği gibi bu araçlar içten yanmalı bir motora sahip olmadığı için ön kaputu da saklama alanı olarak kullanabiliyoruz. Ön saklama alanında kullanıcılara 31 litre hacminde bir alan ayıran Volvo, bu saklama alanının altında lastik tamir kitini konumlandırmış. İçeri geçtiğimizde ise arka koltukta kullanıcıları koltukların bitişiğinde bardaklıklar karşılıyor. Buna ek olarak her zamanki gibi kol dayama içerisinde 2 adet bardaklık, ayrıca 2 adet Type-C girişi ve havalandırma menfezleri bulunuyor. Ön tarafta ise standart XC40 ile aynı donanımları sunuyor diyebiliriz.
Birer birer donanımları sayarak sizleri sıkmadan birkaç donanımı dile getirmek istiyorum. Standart olarak Harman Kardon ses sistemi, 360 derece kamera ve kablosuz şarj gibi donanımları sunuyor. Buna ek olarak klima ve multimedya için manuel tuş takımının bulunması tam da Volvo'ya yakışır bir hareket. Son olarak teknik detaylardan da bahsetmek istiyorum. Tek elektrik motoru ile 232 beygir güç üreten XC40 sıfırdan 100'e 7.4 saniyede ulaşabiliyor. 425 km menzil sunan XC40 hızlı şarj ile %10'dan %80'e 28 dakikada ulaşıyor. XC40'ın fiyatı ise Ağustos 2022 itibariyle 1.550.000 lira. Kısa ve öz XC40 videomuz için bizden bu kadar. Merak ettiğiniz araçları bizimle yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.